Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Şube Müdürlüğü'nün organizasyonunda tedavisi tamamlanan ve devam eden LÖSEV'li minik çocuklar Ormanya'da bir araya geldi. Lösemili Çocuklar Sağlık ve Eğitim Vakfı'na kayıtlı olan bireylerin katıldığı etkinlikte çocuklar, doğanın ve temiz havanın tadını çıkardı. Çocukluk çağında en sık karşılaşılan kanser türü olan lösemi konusunda bilinçlendirmek, farkındalık kazandırmak ve toplum duyarlılığını arttırmak amacıyla gerçekleştirilen atölyelerde aileler ve çocukları düşümde drama, halat çekme, çuval yarışı ve bedenden oyuna etkinliklerini yaptı. Çeşitli aktivitelerle eğlenme fırsatı yakalayan aileler tanışıp sohbet etme ve tecrübelerini paylaşma fırsatı buldu.
Bugün Kocaeli'ndeyiz. Kocaeli'ndeki ailelerimizle, çocuklarımızla, gönüllülerimizle bir arada olmak dileğiyle yola çıktık. Hep birlikte güzel bir gün geçiriyoruz. Bu konuda bize destek olan Kocaeli Belediyesi yanımızda. Hep birlikte çocuklarımıza oyunlar, eğlenceli anlar yaşatmak için bir aradayız. Bu etkinliklerimizin amacı her yıl yaz döneminde çocuklarımız tatildeyken bir araya gelmek, onlara moral verebilmek adına toplanıyoruz. Tabii ki bir taraftan da LÖSEV farkındalığını arttırmak, bizim kocaman bir LÖSEV ailesi olduğumuzu, hep birlikte yapacak çok şeyimizin olduğunu tekrar bir araya gelerek hatırlamak amaçlı bu tür etkinlikleri düzenliyoruz.